Uzman nöropsikolog Alptekin Aydın'ın Enfield Town'da açılan yeni kliniğinde Türkiye'den gelen bir aileyle çok samimi bir röportaj gerçekleştirdik. Otizm teşhisi konan minik Yavuz'un otuz seanslık T M S tedavisinin ardından Türkiye'de devam edecek T D C S başlığı ve eğitimiyle ilgili Aydın'ın ailelere önemli tavsiyeleri var. İzliyoruz. Enfield bölgesinde bulunan Cosmos Healthcare Kliniğine geldik efendim. Uzman nöropsikolog Alptekin Aydın'la birlikteyiz. Hastalarından birisi Yavuz'un ailesi Yalçın Bey ve Burcu Hanım bizlerle birlikte. Uzman nöropsikolog Alptekin Aydın da birazdan Yavuz'la ilgili yapılan işlemleri bizlere anlatacak ama Yalçın Bey sizinle başlayalım isterseniz. Yavuz yanınızdaydı, kaçtı bir anda.
Evet, biraz hareketli.
Ee, nedir tam olarak Yavuz'un sıkıntısı?
Oğlumuzun iki yaşından beri bir otizm teşhisi vardı. Şu an altı yaşında, yaklaşık dört senedir e, özel eğitim aldırmaktayız Türkiye'de. Alptekin hocamızı da uzun zamandır takip ediyorduk. E, bir anlık bir kararla gelmedik buraya.
Tabii.
E, Alptekin hocamızın hastalarındaki olumlu geri dönüşleri gördüğümüzde buraya gelmeye karar verdik. İnşallah burada da hayırlı bir sonuçla geri döneceğiz.
Evet. Şimdi size de soralım efendim. Özel eğitim aldırıyoruz dedi Yalçın Bey. Şimdi altı yaşına kadar kaç yıldır özel eğitim alıyor Yavuz?
Eğitim alıyoruz dört yıldır. Tabii özel eğitimlere çok yol kat ettik hani Yavuz'la. Ama tabii bir yerde tıkandık. Hani sonuçta özel eğitimde mesela konuşma gelmedi.
Hala konuşmuyor öyle mi altı yaşında?
Konuşuyor ama bizim hani iletişim halinde bir konuşma değil. E, yaşıtlarıyla bir değil. Biz de hani eşimin dediği gibi hani Alptekin Bey'i takip ediyorduk. Sosyal medya olsun, haberler olsun. Hatta İstanbul'a geldiğinde bir toplantısına gitmiştik. Kendisiyle orada bir konuşmuştuk. Bir de buraya gelmeye karar verdik. Ha, İnşallah bu da güzel bir sonuçla ayrılırız diye düşünüyoruz. Bakalım.
Şimdi aslında hocam biz her defasında eğitim de önemli diyoruz ama evet. Şimdi tam olarak Q E G herhalde sonuçları da elinizde. Tam olarak Yavuz'un ne sıkıntısı vardır?
Biz zaten Q E G'yi çektikten sonra aileyle çok detaylı bir şekilde raporun üzerinden geçtik ama hani ben buradan bizi dinleyen dinleyicilerimize de biraz da bilgi de vermek istiyorum.
Evet.
Biz bu haritada neler yapıyoruz, neleri görüyoruz, bu haritanın bize ne faydaları var gibi. Şimdi örneğimizi Yavuz'un üzerinden verirsek, şimdi haritada bizim ilk başta baktığımız değerlerde bir indeks, dikkat indeksi var ölçtüğümüz. Bu indeks değeri ne kadar odaklanıp ne kadar konsantre olup, konsantre olup odaklanırken de bir taraftan da öğrenmelerle beraber beynin ne kadar iyi çalıştığını gösteren çok önemli bir değer.
Evet.
Genelde biz olmasını istediğimiz değer de indeks rakamı ikidir. Yani iki rakamındaysa beyin altmış dakika misal çok iyi konsantre olup odaklanabilir. Bu dikkat değeri ikiden üçe çıkarsa, bir basamak değişirse bu altmış dakika düşüyor otuza. dörde çıkarsa düşüyor on beşe. Yani her basamakta Heh.
Evet, bir şeyler de anlatıyor bir yandan.
Evet evet konuşma.
<laughs>
Her basamakta bir değerde iki kat artıyor veya düşüyor. Şimdi Yavuz gibi değeri on beş tarzı olan otuz, kırk, elli, yüze kadar dikkat değeri kötüleşebiliyor. Tek haneli olduğu sürece ben kötünün iyisi gibi değerlendiriyorum. Hani Yavuz'un da on beş, yani onlu grupta, onlu basamaklarda adım adım Yavuz'unkini de geri alacağız. Şimdi Yavuz'un haritasındaki en önemli problem bizim beyin haritamız aslında teşhis için kullanılmıyor. Yani bizim beyin haritamız fonksiyonel olarak sorunlara bakıyor. Ama bunlara bakarken beyinde işaretlediği belirli değerler var. Bizim haritada gördüğümüz ve onlara sıkça bilgi verdiğimiz bir konu. Şimdi özellikle arka bölgelerde olan sert alfa dalgaları bize bilişsel geriliğin ifadesini veriyor. Yani çalışmayan fonksiyonlarla beraber arka bölümde olan yüksek alfa dalgalarında pik görüyorsak o zaman diyoruz ki evet, otizm kesinlikle var. Çünkü hem bilişsel geriliği tespit etmiş oluyoruz hem de çalışmayan fonksiyonları. Ama mesela Yavuz'un haritasında arka bölgelerde o alfa pikler yok. Şimdi bu çok önemli. Alfa piki olanla olmayan arasındaki fark ne? Olmayan da açılacak fonksiyonu daha iyi kullanacak. Alfa peak olan da alfa peak'in kaybolması lazım önceki o fonksiyonu yüzde yüz kullanabilsin. Dolayısıyla bana göre otizm değil, bana göre sadece çalışmayan fonksiyon. Alfa peak de üzerine bir şey, hani çok güçlü olmadığını gösteren bir kanıt. Bununla beraber aynı şekilde mesela Yavuz'da bizim geçirgen bağırsak dediğimiz problem de yok. Yani bunlar hep birbirine bağlı. Geçirgen bağırsak varsa arka bölümlerde düşük dalga var. Arka bölümlerdeki düşük dalgada yüksek alfa atımlarına sebep oluyorsa zihinsel gerilik de var. Ama mesela Yavuz'da bunların hiçbiri yok. Dolayısıyla şu anda bizim Yavuz'un tedavisinden beklentimiz öncelikle açmaya çalıştığımız fonksiyonları daha iyi kullanacağı ve açılan fonksiyona daha iyi cevap vereceği. Bu zaten çok önemli.
Evet.
Heh, gidiyor. Şimdi bununla beraber tabii ki önemli problemlerimizden biri kapalı fonksiyonlar. Yaklaşık dört, yedi, on, on iki, on üçe yakın, yirmi bir üzerinden on iki on üç tane fonksiyonumuz çok ağır uyku dalgasında. Burada yaptığımız otuz seansta bu uyku dalgasındaki dalgaların bir basamak bile yükselse delta'dan teta'ya yine biz büyük bir değişiklik görmeyeceğiz. Çünkü hala uyuyor. Ama teta'dan alfaya çıkacak olanlardan mutlaka değişiklik alacağız. Yani şimdi bile yavaş yavaş biraz algısı, farkındalığı, hani geldiği günle şu an arasında farklılık görüyorum. Ki biz burada tedavi yaparken beyin sinyali aldığı için çok fazla onu geri vermez genelde.
Döndükten sonraki bekleme sürecinde bu geri almaya başlayacak. O süreçten sonra da Türkiye'de kullandığımız, tüm dünyada kullandığımız başlıklarla da buradaki tedaviyi devam ettireceğiz. Çünkü T M S nöronu açıyor. Açılan nöron aşağıdan dönen dalgaya diyor ki düzel. Dolayısıyla T M S nöronu açıp geçiyor. Başlıklar da dalgayı düzeltiyor. Dönüp nörona diyor ki çalış, ben düzeldim. Bu ikisi bir arada yolda kesişecekler eğer ikisini birden kullanırsak. Hedefimiz o. O yüzden T M S'yi yaptık. Arkadan başlığı kullanacağız. E, bu arada da tabii kliniksel olarak durumu nasıl gidiyor? Çok hiperaktif oldu mu? Çok agresifleşti mi? Bunu da göreceğiz. Eğer böyle bir şey varsa bu sefer başlıkla onu rahatlatacağız önce. Sonra açmaya geçeceğiz. Çünkü burada sürekli açma yaptık. Aslında geldiğinde de sakin bir çocuktu. Agresiflik de yok. Tabii şimdi böyle hareket ediyor, şey yapıyor ama çok normal yani. O açmalar eğer başlıkla da devam edebilirsek üç ay sonraki süreçte muhtemelen sıçramış farklı bir Yavuz göreceğiz. Beklentimiz o.
Evet. Aslında bilinçli bir aile görüyorum yanımda. Yani siz hem eğitimin önem veriyorsunuz hem bu konuyla ilgili de araştırma yapmışsınız, buraya gelmişsiniz. Biraz anlatabilirseniz bu süreci.
Daha önceden söylediğim gibi Alptekin hocamızı uzun süreden beri takip ediyorduk. Türkiye'de de aldığımız eğitimlerde eşimin bahsettiği gibi belirli bir yere kadar Yavuz'u getirdik ama o çıtayı aşamadık. Ne yaptıysak da çare bulamadık açıkçası. Alptekin hocamız bunun için bize bir çözüm yolu gösterdi. Bunun için buraya geldik.
Mesela özel eğitimi desteklememiz gerekiyor. Yani sadece özel eğitim de olmuyor. Hani onu fark ettik. Hani aslında bu tedavinin de bu yönleri de güzel. Mesela Yavuz'un bazı kısımlarda iyi olduğunu, bazı kısımlarda iyi olmadığını haritada çıktı. Mesela döndüğümüzde abayı tamamen keseceğiz. Fuzuli masraf, yani gerçekten her şey çok pahalı.
Nasıl bir özel eğitim aldırmamız gerektiğini de Alptekin hocamız bize bahsetti. İnşallah bundan sonraki eğitimlerimiz daha verimli geçecek. Yavuz'un eksiklerini tamamlamaya göre bir eğitim aldıracağız.
Evet.
Daha güzel bir süreç olacağını düşünüyoruz önümüzde.
Mesela Alptekin Bey hani bize sağ olsun hani oradaki eğitim aldığımız kuruma yazı yazacak. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Olası yan etkiler bunlar. Hani bunlara nasıl müdahale etmemiz gerekiyor. E, sağ olsun bu konuda bize bir yazı yazacak. Hani daha da iyi olacağını düşünüyoruz.
Yavuz'a aldığımız özel eğitimlerde tam istediğimiz verimi alamadık. Daha doğrusu nasıl bir özel eğitim vermemiz gerektiğini de tespit edemedik. Ama hocamız burada bize nokta atışı tespitleriyle nasıl bir eğitim aldırmamız gerektiğini hakkında detaylı bilgiler verdi. Türkiye'ye döndüğümüzde inşallah yol haritasıyla beraber nasıl bir eğitim aldırmamız gerektiğini hocalarımızla paylaşacağız.
Evet.
Doğru ve verimli bir eğitimle kısa sürede sonuç almayı planlıyoruz Yavuz'da.
İnşallah. Şimdi hocam tabii biz her zaman eğitimin ne kadar önemli olduğundan da bahsediyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Ama bu noktada tabii ki kişiye özel de eğitim olması gerekiyor.
Evet.
Siz mesela Yavuz'un durumunda olan bir çocuğa hangi eğitimi, rehabilitasyon sürecini tavsiye ediyorsunuz?
Evet, şimdi Yavuz'un beyin haritasında hani zaten bizim beyin haritasından çocukları görmemize bile gerek kalmadan ailelere durumu her zaman anlatıyoruz. Onların çocuğunu daha iyi tanıyormuş gibi. Çünkü haritada her şey çıkıyor.
Ee, aynı şekilde şu anda Yavuz'un haritasından ne yönde eğitim verilmesi gerektiğiyle ilgili birçok bilgi de çıkıyor. Biz bu bilgiyi tabii şimdi onlar dönünce oradaki eğitim kurumuyla paylaşacağız. Yavuz için önerdiğimiz yapılması gereken tedaviyi. Özellikle Yavuz için başta döner dönmez spor ağırlıklı, aktivite ağırlıklı, onu yorucu, fiziksel olarak onu yorucu bir çalışma şart. Bu en az iki hafta, dört hafta arası bir süreçte yoğun tempoda onu yoralım. Çünkü açtığımız fonksiyonların ne olduğunu bilmediği için o değişiklik onu böyle hırçın veya agresif yapabilir ama spor yaparsa bu kalmıyor. Bu sefer düşüyor, rahatlıyor. Hani telefon verdiniz eline, bütün gün evde oturdu, sonuç çok kötü olacak. Ama aktivite yaptı, yüzdü, su çırpındı, koştu, bisiklete bindi bilmem ne. O zaman yoruldu. Bu sefer rahat rahat uyuyacak. İkinci aşamada, o süreç geçtikten sonraki aşamada özellikle şu anda biz açmaya çalıştığımız bölgeler beynin birbiriyle de bağlantılarının artması gereken bölgeler. Dolayısıyla bizim nöroplastisite dediğimiz olayı terapiyle birleştirmeleri lazım. Bu da nedir? Komuta yönelik terapiden bahsediyorum. Yani mesela sarı toplar var, sarı kova var. Yavuz sarı topları kovaya götür koy. Yavuz birinci basamak, üçüncü basamak en tepedeki merdivenden al, aşağıdakine getir. Aşağıdan al, yukarı çıkar. Hani ona hareket yaptırırken komut bazlı ve bu komutu uygulayacağı, yapamadı tekrar.
Bilinçli hareket.
Aldı sarıyı kırmızıya koydu. Hayır. Al geri getir, tekrar sarıya getir. Şimdi kırmızıyı al, kırmızıya koy. Hani bu komutsal bazda yapacağımız şey aynı anda bizim burada yaptığımız aktivasyonu da destekleyecek. Dolayısıyla bizim hani şimdi ona farklı terapiler vermemizin çok fazla bir önemi yok. Şu anda duyusal terapinin de çok büyük önemi yok. Burada işte İngiltere'de occupational terapi olarak geçen hani bu nöroplastisiteyi arttırıcı bir tedavi yapılması ve rehabilitasyonda buna yönelmesi gerekiyor. Bu aktivite de yaptırıyor onu aynı zamanda. Hani buradan mesela bir tur koş, ikinci turda buradaki halkayı al, öbürüne götür. Tekrar koş, o halkayı al, buraya getir bu sefer. Hani biz bunlarla ilgili ne kadar kombinasyon ve hareketli bir tedavi yaptırdık, o kadar da komut alma ve komut alırken de beynini ve kendi mantığını kullanma. Bunların hepsi gelecek. Zaten ön bölgelerle beraber arkadaki işlem yapma bölümü çok önemli. O bölüm zayıf, o bölüm zayıf olunca muhakeme kuramıyor. Hani ben koştum arabanın önüne, araba bana çarparsa bana bir şey mi oluru muhakeme edemiyor. Şimdi onu edebilmesi için orayı açmamız lazım. Orayı açınca da sosyal olarak da ne yapacağını daha iyi kestirecek. Şimdi ben bunu yaparsam ayıp olur, ben bunu yapmayayım diyecek. Ben bunu yaparsam annem kızar diyecek. Hani şu anda onları söyleyemediği için sizin onlara o konuda vereceğimiz hiçbir eğitim yok. Ta ki o fonksiyon açılana kadar. O yüzden biraz bekleyeceğiz. O fonksiyondan tepkiler geldikçe siz zaten onu fark edeceksiniz. O muhakeme kurmaya başlıyor. Böyle yaparsam böyle mi olur diye. Oradan zaten bu tedavi de onu destekleyeceği için kurum da ne yapacağını bilecek. Evet. Tabii tabii.
Dedi ya hocamız muhakeme.
Biz bunu mesela eğitimde yapamadık. Demek ki bu tedaviyle olabilir, olabilecek bir şey. Yani hani tedavinin de destekleyeceği alanlar var demek istediğim o. Zaten o yüzden buraya geldik.
Peki siz Türkiye'de hastanelerde doktorlarla görüştüğünüzde size ne diyorlar tam olarak?
Onlar da tek çare olarak eğitimi gösteriyorlar ama alternatif bir tedavi yöntemi sunmadılar bize açıkçası.
T M S tedavisi uygulanıyor. Ben bu konuda çok araştırma yaptım. Hı hı. Orada mesela ama beyin haritası çekilmiyor. Ve T M S tedavisini hani burada değil Türkiye'de yapsak nasıl olur diye bir araştırma yapmıştım. Orada bana söyledikleri nöroloji uzmanlarının biz burada böyle bir tedaviyi onaylamıyoruz. Yani otizm için onaylamıyoruz. O yüzden hani burada farklı protokol var. Hem otizm için hem de hocamızın uyguladığı bir protokol var. O yüzden buraya geldik. Yoksa aslında Türkiye'de var. Ama orada önermiyorlar mesela. Hani keşke Türkiye'de de uygulanabilse.
Keşke, tabii tabii. Yani T M S zaten tüm dünyada var olan ama ağırlıkla depresyon, anksiyete için onaylanmış bir tedavi. Ama sonuçta orada da depresyon bölümündeki nöronu açarak iyileştiriyor. Yani mantığı aynı ama biz haritalama konusunda oldukça ileri gittik. Yani şu anda e, İngiltere olsun, Amerika olsun, hani bizim yaptığımız haritalamaya herkes son derece detaylı olduğu için şapka çıkartıyor gerçekten de. Biz buradaki bütün e, noktaları görünce, nokta atışı yapınca da sorunu çok yüksek ihtimalle açabilmeye veya rahatlata kapatabilmeye başardık. Bu da zaten ilerleyen dönemde hani herkesin yapabileceği hale de gelecek. Hani biz bu çalışmaları boşuna yapmıyoruz. iki bin üç bin çocuk tedavi ettik. Bu çocukların tedavisinin tüm dünyaya yayılabilmesi için de zaten hem teşvik hem araştırma hem bilimsel yayın, hani bu yönde de çalıştığımız için mutlaka gelişecek.
Evet, önümüzdeki süreçte de zaten bunları göreceğiz. Şimdi hocam Yavuz ilk otuz seansını aldı.
Evet.
Dediniz ki şimdi biraz hiperaktif olabilir. Ee, önümüzdeki süreçte de yine başlık tedavisiyle Türkiye'den devam edecekler herhalde bu tedaviye.
Evet. Evet.
Sonrasında
Ondan sonra tekrar ikinci Q E G'yi çekeceğiz. Birinci ile ikinciyi karşılaştıracağız. Karşılaştırma sonucuna göre muhtemelen ikinci tedaviye devam edeceğiz. Çünkü Yavuz'un olduğu basamak en alttan on iki on dört fonksiyon var. Yani öyle şık diye bir kere de yaptık, bir de başlık yaptı diye hepsi fırlamayacak. Belki üç dört fonksiyon, belki beş fonksiyon yükselecek. İkinci grupta tekrar yükselmeyenleri aktive etmemiz gerekiyor. Ama öyle bir şey ki beyin içinde network etkisi var. Yani bizim açacağımız iki üç fonksiyon etraftaki üç beş fonksiyonu da açabilir. Yani hani ikinci haritada ne olacağını şu anda kestirmek zor. Beklentimiz bizim sıçrama dediğimiz hani birinciden üçüncü basamağa sıçramayı yapsın. Çünkü hem T M S hem başlık tedavisi alacak. İki kat diğer tek tek o tedavi alanlara göre şansı oluyor. Bu şansı verdiğimiz bütün çocuklarda da sıçrama oldu. Gerçekten oldu.
harika. İnşallah o zaman önümüzdeki günlerde güzel haberlerinizi bekliyoruz. Bir sonraki burada yapacağınız ziyarette de yine Yavuz'la ilgili gelişmeleri de sizden öğrenelim. Çok teşekkür ederiz. Hocam var mı eklemek istediğiniz son olarak bir şey?
Yavuz'un durumunda olan hani diğer bütün çocuklarımızda hani eğitim çok önemli olsa da belirli yere kadar geliyoruz. Çünkü fonksiyon kapalı, çocuk cevap veremiyor.
Dolayısıyla hani benim tüm dünyadan herkesten anlamasını istediğim şey bu. Tamam, otizm için elli yıldır, altmış yıldır aynı şey söyleniyor. Çözüm eğitim deniyor. Artık çözüm nörolojik bir modülasyon tedavisinin üzerine eğitim olarak değiştirilmeli.
Bunun da öncüsü siz olacaksınız öyle mi?
Kesinlikle.
<laughs> Süper. Çok sağ olun, çok teşekkürler. Size geçmiş olsun diliyoruz efendim. Sağ olun.